Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleri şöyle, yani HDP, Kandil'deki terörist elebaşları altılı masanın kendileri için umut oluşturduğunu söylüyorlar. Bay Bay Kemal'i Kandil'e umut veren bir aday olarak görüyorlar dedi. HDP de masanın altından üstüne çıkmıştır ifadesini kullanmıştı. Gizli ortak demiştik. Şimdi masanın altından üstüne çıktılar. Alenen masaya oturdular şeklinde ifade kullandı. Tabii o arada Yavuz Ağıralioğlu'nun mesajları da bu konudaki açıklamaları da yine gündeme geldi, gündem oluşturdu. Bir de Meral Akşener'in mesajını sormuştum. O mesajdan siz ne anladınız diye. Buyurun.
Ebru Hanım, şimdi öncelikle tabii bugün mübarek Ramazan ayının ilk günü. Herkesin tuttuğu oruçların kabul olmasını, ibadetinin kabul olmasını diliyorum.
Amin.
Ülkemiz için de tabii biraz huzur siyaseten en azından şu özel aya yönelik. Şimdi tabii şunu söylemem lazım. Hüdapar masada mı Cumhur İttifakı'nda? Masada. Bizzat ittifakın bir parçası olmak üzere, öyle değil mi? Hani Sayın Cumhurbaşkanı dün onunla ilgili de bir takım açıklamalar yaptı.
Olumlu buluruz dedi.
Ama HDP masada değil. Yani HDP ittifakın bir parçası değil. <clears throat> Şimdi ittifakın bir parçası olmak çok başka bir şey. İşte ittifakın parçası olan partiler belli, yönetime ortaklar, efendim politikaların geliştirilmesi aşamasında katkı sunmuşlar. Yani onlara yönelik bir eleştiri gelse, deseler ki işte siz DEVA ile oturuyorsunuz ama DEVA şöyle diyor, siz Gelecek'le oturuyorsunuz ama Gelecek böyle diyor. Tamam, yani masanın bir parçası. Hani bunun üzerinden bir şey söylenilebilir. Ama masanın bir parçası, ittifakın bir parçası olmayan HDP üzerinden ben bu yorumları gerçekçi bulmuyorum. İki, bana yani Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nun da açıklaması üzerinden şunu söyleyeyim. Yani bana biri şunu söyleyebilir mi mesela? Bugünkü HDP'nin tutumunun 2019 yerel seçimlerinden farkı nedir? O zaman da aday çıkardı mı HDP? Çıkarmadı. Aynı şeyi yaptı. Peki ittifakın içinde miydi? Yani İstanbul'da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun aday olduğunu, Sayın Ekrem İmamoğlu kimin adayıydı? Bir ittifakın adayıydı. Millet İttifakı'nın adayıydı. Peki yani İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Sayın Mansur Yavaş nasıl adaydı? Millet İttifakı'nın adayıydı. Diğer illere gidin, İzmir, Adana, Mersin, HDP aday çıkardı mı? Hayır. Peki ne oldu? Yani bu belediye seçimleri HDP seçmeninin desteğiyle kazanıldı da belediyelerde bir güvenlik açığı mı oluştu? İllerde bir güvenlik problemi mi oluştu? Yani burada bir taviz verildi de bizim haberimiz mi yok mesela yerel seçimlerde? Yok, hiçbir şey olmadı.
Hatta Sayın Yavuz Ağıralioğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ziyarete gitti bizzat belediyeye. Yani mesela şöyle bir şey dedi mi ya, burası işte HDP çekildi, aday göstermedi, öyle aday, öyle seçildi, ben buraya girmem falan dedim mesela. Ya sadece bu sorunun yanıtını merak ediyorum. Ha o zaman benim
Herhalde aynı şey değil diyecektir.
aynı şey değil neye dayandıracak? Ha bu genel seçim, o yerel seçim.
Yani sesli düşünüyorum yani cevabı ne olabilir diye.
Hayır, hayır, bunun dışında şeklen herhangi bir fark yok ki.
Anladım.
Bakınız şeklen herhangi bir fark yok. Söylüyorum, bir aday çıkarmayacağım dedi. Yerelde de aynı desteği sundu. İki, ittifakın bir parçası değilim, benim ittifakım var dedi. Üç, şu anda da herhangi bir makam mevki istemediklerine dair HDP'den birçok açıklama geldi. Hayır, genel seçimde olunca çok büyük tavizler verilecek. Yerelde de aynı korkular körüklenmedi mi Ebru Hanım? Yani yerel seçimlerde de işte sizin elektrik faturalarınızı terör örgütleri getirilecek denilmedi mi mesela? Ne oldu peki sonra, öyle mi oldu? Yani aynı biçim aslında, aynı tarz. Bence oradaki itiraz işte HDP aday göstermiş göstermemiş değil. Orada Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisine yönelik bence bir takım itirazları var. Onu tam olarak Sayın Kılıçdaroğlu üzerinden ifade etmek istemiyor belki. Böyle bir çerçeveyle sunuyor. Yani ben meseleyi böyle okuyorum. Ayrıca tabii başkaca da seçimden sonra belki daha net görebileceğimiz gerekçeleri vardır. Yani ben sadece şu konuda insanların yani ikna olmuyorum. Yani şu konuda ikna olmuyorum. Yerel seçimde HDP aday çıkarmadı. Belediyeler seçimi kazandı. Ne oldu da? Geçen gün hatta bir İYİ Partili sanıyorum sizin ekranlarınıza dedi ki aksine dedi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı hani Sayın Yavaş en hani çok ülkücüleri istihdam etmekle eleştirildi filan dedi. Yani aksine hani ne oldu burada?